Evet arkadaşlar, PES Ligi 2014-2015 sezonu 14. maçta tekrardan birlikteyiz. Kadromuz biraz toparlanmaya başladı diyebilirim ama halen daha eksikliklerimiz var maalesef ki. Evet, şimdi Gökhan Gönül'le mecburen Serdar orada 73. Bekir şu anda defansta oynayacak, evet. İleride tek forvet mecburen oynayacağız. Batistuta ya da Bekir'i kaleye alacağız mecburen. Batistuta'yı da forvet hattında oynatacağız. Defans iki kişiyi idare edebilir mi bilmiyorum ama Orhan Şam'ı oradan kaleye alalım. Serdar sağ tarafta, Kolman. Evet arkadaşlar, bu şekilde maça girelim. Yine eksiklerimiz çok tabii ki. Yani bunu yapacak bir şey yok. Evet, maç başlasın. Garnetova ile oynayacağız. Evet. Maç başlamak üzere. Rakip hakem düdüğü çaldı ve maç başladı. Almeni şimdi bası geldi. Diego. Şimdi Bekir. Bekir'den önce Serdar. Serdar'dan şimdi Viego'ya. Viego Almeni'ye. Almeni'den Viego'ya. Viego'dan şimdi Stoa. Sto. Topu şimdi sürüyor Sto. Biraz hızlandı Sto. Şimdi Viego. Viego'dan Batistuta'ya. Batistuta kaleci. Kaleci müthiş bir müdahale yaptı orada. Evet. Evet, Sto şimdi ortasını açtı. Orada karambol, aman Allah'ım. Direkten mi çıktı? Çok ilginç bir pozisyon. Top direkten dışarı çıktı. Talihsiz bir an bizim için. Evet, şimdi Gökhan Gönül orada Almeni de geldi ama Almeni alamadı topu. Şimdi Almeni şimdi aldı topu, ilerliyor topla. Almeni'ni geri çekti. Kolman'a attı. Kolman'dan tekrardan Almeni'ye. Almeni'den Sto'a. Sto şimdi etrafını döndü. Çalımını attı Sto. Sto şimdi Viego'yu gördü. Viego ayağından açar gibi oldu topu ama kazandı. Şimdi topu geri çekecek. Sto. Sto'dan Batistuta ve gol. Batistuta ve gol 1-0. 1-0 en ufak dediğimiz gibi oyuncularımız döndüğünde 10 kişi oynuyoruz ama Bize gerçekten bu oyuncular lazım. Biraz sakatlıklardan kurtulduk. Yeni sakatlıklar eklenmedi. Yani birazcık toparlamak bize yetiyor. Evet, Bekir orada. Şimdi Batistuta geldi ama rakibe gitti top. Evet, orada dikkat etmek lazım. Şimdi Batistuta aldı topu. Arkadaşlarına dönecek. Yani orada 4 tane arkadaşı varken Kolman, Kolman, dikkat, dikkat, dikkat. Evet, şimdi Nohu'ya topla ilerliyor. Nohu'ya şimdi Sto'u gördü. Sto şimdi Viego'ya attı. Viego şimdi çekti topu. Ondan Batistuta'ya. Batistuta'dan tekrardan Viego'ya. Viego şimdi Batistuta'ya attı. Batistuta döndü vurdu. Korner. Batistuta bugün gerçekten performansı çok iyi. Şimdi Sto ortaya açtı. Batistuta orada. Vurdurmadılar Batistuta'ya. Evet, top rakipte kaldı ne yazık ki. Şimdi Nohu'dan müthiş bir müdahale. Şimdi Sto atmak istedi Almeni'ni, olmadı. Almeni'ni Sto'a kazandırmak istedi, olmadı. Şimdi Nohu'ya defansta yetişebilecek mi? Yetişti. Kolman'a attı. Kolman'dan şimdi Batistuta. Müthiş bir paslaşma. Sto orada aldı topu. Sto şimdi çekti Sto. Şutunu da çekecek Sto, vurdu kaleci. Döneni tamamlayamadık. Döneni tamamlayamadık. Müthiş baskı. Müthiş baskılar var. Müthiş bir baskı içerisinde. Şimdi Serdar. Serdar ortasını açacak. Kaleci hata yapmadı. Serdar kötü bir orta açtı. Çok havalandırdı topu. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz var. Evet, Batistuta maça başladık. Şimdi Nohu'ya topla ilerliyor. Şimdi Almeni'ye attı. Almeni'den Serdar'a. Şimdi Serdar topu aldı. İlerliyor Serdar. Serdar şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül içeriye doğru geçmedi. Gökhan Gönül geçemedi rakibini. Gökhan Gönül rakibini geçemedi. Şimdi Bekir kovalıyor arkadaşını. Evet, Bekir içeriye doğru girmek lazım. Dikkatli olmak lazım. Almeni'ni top herkesi geçti. Out. Herkesi geçti. Out. Orhan Şan.
Orhan Şam şimdi Stoch'u gördü. Stoch'tan Viego'ya. Viego'dan şimdi Bakistuta'ya. Batistuta. Evet, Stoch. Şimdi tekrardan top Stoch'ta. Stoch içeriye doğru girmeye çalışacak. Stoch şimdi Gökhan Gönül, Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'den Serdar'a. Serdar şimdi ortasını açtı. Batistuta vurur mu? Out. Vurdu ama zamanlaması iyi değildi. Şimdi Stoch. Stoch orada bir top kaptırma oldu. Dikkat etmek lazım. Nahuye. Nahuye. Dikkat. Dikkat. Şimdi Serdar aldı topu tekrardan. Serdar'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den şimdi Nahuye. Nahuye topunu sürüyor. Ondan Almenini'ye. Almenini'den kaptırıyordu. Dikkat etmek lazım. Şimdi Stoch'a atmak. Rakip çok baskı yaptı. Çabuk aldı topu. Şimdi biz de baskı yapıyoruz. Dikkat etmek lazım. Evet. Kalecimiz topu aldı. Yine Nahuye. Nahuye topu çekti. Almenini'ye attı. Almenini'den şimdi Orhan Şam'a. Almenini tekrar topu aldı. Kolman'a. Kolman şimdi Almenini gördü. Almenini Viego'ya attı. Viego'dan şimdi Stoch'a. Stoch. Stoch şimdi çekilmek istedi top. Olmadı. Şimdi Almenini tekrar Stoch gördü. Stoch şimdi etrafında dönecek. Stoch şimdi topu geri çekti. Faul var, evet. Faul var. Aa, içeriye pas atmak istedi ama geçmedi. Şimdi top Serdar'da. Serdar. Serdar topu çok iyi sürdü Serdar. Serdar şimdi ortasını açtı, gelmedi. Gelmedi. Evet, Kolman bırakmıyor. Şimdi Kolman'dan Batistuta istedi ama şimdi arkasında. Evet, Viego, Viego. Şimdi Gökhan Gönül'e attı. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül ve maç bitti. Galip geliyoruz uzun bir aradan sonra. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere.